Evet, sorduğunuza göre Pazar Camii'ndeki cami cemaatimizin bazıları bu olaya tepki göstermişler. Ancak şöyle ifade edeyim, devlet daireleri belli yasalar ve mevzuat dahilinde çalışma yürütürler. Devlet memurları da bu mevzuata uygun hareket etmek durumundadırlar. Eğer bir devlet memuru kendi iş ve işlemlerinden dolayı bir tahkikata, bir teftişe muhatap olmuşsa ve o teftiş veya tahkikat neticesinde de hakkında herhangi bir işlem yapılmışsa, böyle bir işleme muhatap olan devlet memurunun görevi yine yasalar çerçevesi içerisinde hakkını arayabilir. Bu herkesin hakkıdır. Ve biz müftülük olarak yasalara uyarak, mevzuata uyarak çalışıyoruz. Dolayısıyla bazı vatandaşlarımızın yanlış bilgilendirildiğini görüyorum, duyuyorum, izliyorum. Hiçbir zaman müftülüğümüz keyfi bir uygulama yapmamıştır, yapmaz ve yapamaz. Hiçbir devlet dairesinin böyle bir lüksü yoktur. Orayla ilgili de yine bizim kendi tasarrufumuz değil, Diyanet İşleri Başkanlığımızın teftişleri tarafından gerekli işlemler yapılmış. Neticesinde herhangi bir yaptırım varsa bu tamamen Diyanet İşleri Başkanlığımızın teftiş neticesinde yapmış olduğu bir tasarruftur. Müftülüğümüzün bu konuda herhangi bir yetkisi değiştirmesi söz konusu olamaz. Çünkü müftülüğümüzün tasarrufu değildir. Bunu üzerine basarak ifade ediyorum. Burada tamamen müftülüğümüze karşı bazı vatandaşların yönlendirildiğini, yanlış bilgilendirildiğini görüyoruz. Bizim yapacağımız herhangi bir işlem bulunmamaktadır. Biz başkanlığımızdan gelen emirleri ilgililere iletmekle görevliyiz. O emirleri uygulamakla görevliyiz. Başka bir tasarruf yetkimiz yoktur.